Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, benim Roblox arkadaşlar açılmıyor. O yüzden video gelmiyor arkadaşlar. İsterseniz hemen size canlı canlı göstereyim. Bunun nedenini bilen varsa arkadaşlar bana yardımcı olabilir mi? Lütfen. Hiçbir şekilde Roblox açılmıyor. Şimdi o yazı gelecek. Ben bunun çevirisini de yaptım. Bir dakika arkadaşlar, hemen gelir zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir yazı geliyor. Bu yazının anlamını ben çeviride yaptım arkadaşlar. Çeviride bana diyor ki sizin grafik kartınız Roblox'unkini karşılamıyor diyor. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tamam diyorum. Ondan sonra böyle bir şey oluyor. Buraya bir tane daha crash falan diyor galiba. Bunun nedenini arkadaşlar biliyorsanız yazarsanız çok sevinirim. Hiçbir şekilde Roblox oynayamıyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.